Ege Tıp ama Adnan Menderes dişi soruyor. Bakalım bir Adnan Menderes dişi. yetmiş yedi altmış bir ile almış Aydın Adnan Menderes diş, doksan altı O B P'li biri gitmiş. Şimdi O B P'n yetmiş sekiz, orada bir on sekiz eksik var, öyle değil mi? Düz hesap yirmi diyelim. T Y T'nin yetmiş beş, güzel yakalamışsın T Y T'yi aslında, bir iki tane kalmış sadece ama A Y T maalesef. Şimdi ne dedik? Kırmızı çizgimiz diş için elli beş A Y T'yi geçmeden diş yok. Devlette diş yok. Dolayısıyla sen de öncelikle şu yirmiyi bir elli beşe çıkartman gerekiyor. Ama oradan sonra da beş altı tane daha yapıp Aydın'ı görmen gerekiyor. Fakat sana tavsiyem O B P'den dolayı dört beş tane daha, belki de beş altı tane daha fazla yapman gerekti. Hani tam bilmiyorum, onu hesaplamamız gerekiyor ama dediğim gibi beş altı tane daha fazla yapman gerekiyor. Ama öncelik şu yirmi A Y T'yi bir düzenlemen gerekiyor. Henüz daha yirmi A Y T ile diş gelmez, eczacılık da gelmez, tıp da gelmez. Bir kere o yirmiyi hemen acilen ne yapıyorsun? Tamamen A Y T'ye yüklenerekten önümüzdeki günleri bir iki ayı A Y T'ye iyice kendini vererek bir elli beşleri görmen gerekiyor. Oradan sonra dişler gelmeye başlar.